Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte onlar gelmesin küfür ediyorlar. Tamam abi Berat. Arkadaşlar bu arada kuzenimle oynuyorum. Ha ha ha. Onlar gelmesin küfür ediyorlar. Gelmesinler işte. Sen çağırıyorsun. Salak. Buraya bak. Video çekiyorum. Video, video. Video çekiyorum. Çekiyorum. Oyna. Oyna. Tamam mı? Ben video çekiyorum, oyna. Tamam mı, öldür. Gel. Neredesin? Sinan yine draftı sildi. Evet. Ya Berat neredesin? Ha gördüm seni. Gel buraya. Gel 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 gel, gel buraya. Gel buraya. <laughs> Şu mermisi bitti. Mermisi bitmeseydi öldürürdüm bunu. Doğdum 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 doğdum. Taş! Lan öldürsene. Öldür. Hı? Yok. Yok yok yok. Arkadaşlar Berat beni izliyorsan bak bana şöyle mesaj geliyor bak. Bak gördü ya. Bana şöyle mesaj geldi. Berat beni izlediysen. Bak Sinan Gil otuz yedi kurdum. Herkese açık etme kurdum. Onlar geliyor, ben mi vuruyorum? İşte. İşte. Ya adam akıllı oyna la. İf. Gel bakayım. Ya oho. Nane yemedi. Canın azı. Canın az değil mi? <laughs> Eee, ne alalım? A V M alalım. Geber köpek. Hadi lan. Ne oldu lan şerefli? Gel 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 gel.
Canın kaç! La canın kaç! Bak ışınlanacak. Bak bu, bu yüzde yüz. Ne dedim? Ne dedim? Can az dedim. Arkadaşlar canınız azsa şöyle ışınlanmamız yeter. Ne desin? Ne desin? Çaldaş. Buna kaç. Neredesin? O tamam. Ne şarjım on iki kanka. Dur şöyle bitsin. El bitsin. Bitsin. Gel. Dur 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 dur. Neyse bir silah aldım. <laughs> Bak. on beş. Dayanır dayanır hadi Berat. Dayanır Berat hadi dayanır. Benim aldımdan. Aldımdan ana. Alalım. Keldaş. Bana koş. Beni yenemem ki bunu. Gel buraya. Keldaş bana koş. Keldaş bana koş. Keldaş bana koş. Berat. Tabanca çekmeyecektin. Tabanca çekmeyecektin. Tabanca çekmeyecektin. Geri öldün. Onu alma demiyor mu ben sana? Onu alma demiyor mu? Neredesin? Şurada da o da var. Ağır ol ağır ağır. Gel doş. Ben öldürürüm seni. Berat beni izliyorsan abi mesaj böyle gelir.
Ben otomatik almaz mıyım? Bekle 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 bekle. Yok o keskin nişancıları otomatiğe alacağım. Yalan dur. Üstünler. Gel buraya. Gidesin. Oy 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 oy. Ulan pusu kurmuş bana. Pusucu. Otomatiğe alayım. M dört alalım. Blah. Yok burada. Şurada mısın? Bak yine pusu kurdu. Pusuyu yemem mi bu sefer? Bırak çocuk. Eee blah. Arkadaşlar bu arada lütfen bir level atladım mı? Yeni level. Ha ha dalak çocuk. Gel buraya. Burada da yok. Neredesin? Bak yine pusu kurma ya. Lan neredesin? Ya öldüremedim ya. O silah ben de alacağım, dur. Dur onu mu alsam, yok şunu alacağım. Dur lan. on. Bir dakika kaldı la. Bir dakika kaldı la. Bir dakika daha la. Daha la. Daha la. Daha. Bir, bir, bir dakika la. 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 La bir dakika ne? Bir dakika. Dakika. Aa konuşamadım. Bir dakika. Üf. Bekle ya azıcık. Bir dakika la. Bir dakika bekle. Bir dakika bekle. Dur hemen şuradan diyek. Konuş diyemiyorum çünkü. Berat bir... Ne bu ne la? Bekle. Bekle. İki dakika bekle. Aa otuz yedi saniye. Bekle ya. Bekle. Hadi otuz, otuz saniye kaldı la. Dakika bile değil. Hadi gözünü seveyim hadi. Hadi yirmi saniye la, dayanır la. Sinan altı gelir mi? Gelir. On ana. altı gelirim.
O ne? Ne dedin? Ne? Arkadaşlar, videomuz sonuna gelelim. Videomuzun sonuna gelelim. Dur şura bitsin de. Rütbemi atlayacağız mı? Rütbe atlayacağız mı? Hadi la. Hadi. Yes! Yeni rütbe. Arkadaşlar, kanala abone olup kanala abone olduysanız beni çok mutlu ettiniz. Kendinize iyi bakın. Bir diğer videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah çocuklar.